Arkadaşlar, bugün PES oynuyor. Ay, FIFA oynuyorum. Şimdi şöyle bir alsak. Bakıyoruz. Santra diyelim. Santra çalışalım. Benim param vardı şu anda. 40 bin düştü. Werner'i bizim bir tane efsanevi oyuncu çıkarttım demin. Ona bastım full. Ondan sorun o oldu. 70 bin istedi. Bayağı yükseldi ama oyuncumda. İyi bir seçimdi bence. Ama Werner'i satsak 750 bin kazanıyorduk. Bir şey olmaz. Şu anda daha mantıklı bir hamle yaptık. Şuraya bir kenara atsak. O hepsi yıkılır. Tamam. Bir tane daha kenara atalım. Oy, kenara yıktık. Abi bir tane de Hamit Altıntop gibi tam ortaya şöyle tak diye bir tane oturtalım ortaya. Bir tane de en kenara şöyle. Hop. Tamam, geçtik. Baraja geçtik şu anda. Buradan beleş beleş şeylerimizi toplayarak gidelim. Beleş. Beleş, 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 beleş. Beleşleri ver, beleş, beleş, beleş. Şimdi altın oyuncu gelecek. Bundan sonra bu görevi tamamladıktan sonra altın oyuncu gelecek arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Şimdi takım arkadaşına pas attın ve şut. Bitirdik. Simpson, Pulisic bitirdi. Bu kadardı yani. İki şeyde de bitiriliyor. Çok kolay bir eğitim süreci şu anda benim için. Ben çok iyi bir hesap daha oynamıştım. Çok iyi bir hesap yapıp. Yani ondan sonra bu hesap kötü gelmiyor yani. Kolay kolay her şeyi yapabiliyorum. Ama zorlandırtıyor yani insanı ve zor yapmaya başladım. Çünkü önceki hesapta pas attığın adama direkt gidiyordu. Şimdi gitmiyor mesela. Şimdi hemen gir diyelim. Hızlı hızlı maç yapacağım. Şu an maçlarımız açılınca maç yapacağım. Ben yine kasmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda daha fazla şeyler görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi oyuna giriyoruz. Aha. Başladı right. İşte geldi bir daha. Beceri kullandık. Oy, aldı. Aldı, basıyor. Basıyor. Virgil van Dijk'ı tokatladı.
Köşe vuruşu. Şuraya kullan desek. Vur kafayı. Tamam, orada top bizde. Pas dedik. Hop, çıkarttı onu. Blas'a. Blas'tan gördü. Ne? Hocam çok iyi pas atıyormuş arkadaşımız. Bundan bunu öğrendik. Sprint dedik. Adamın üstüne koş. Def 2, def 2, def 2. İkinci defans. Tutsun lan biri şunu. Aa, çıktı, mal çıkarttı. Kullan şunu. Hop. Gördü şurayı. Oğlum aşırtma niye atıyorsun? Yani aşırtma atması da bir şey demiyorum da yandaki adam da kaçıyor toptan. White. Gördü orada Puslic'i. Puslic. Mahtibe pas attı. Karşı rakipteki adam dokunsa bir çıkacak ya. Muhammed Salah. Oy, adam yattı lan. Bizden iyi oynamışız yani, Muhammed Salah yatırdı. At desek. <coughs> Hocam bu ne ya? Ugbo çıkartacağım takımdan. Yes. Maç berabere. Alisson yer bunu. Aa! Nasıl? Kaybettik şu anda biz. Şuraya atla desek. Hayır. Olamaz. Gömçür oraya doğru. Ne? Alisson nasıl tutuyor ya? Yendik ya. Muhammed Salah. Oha ya. Gömçürmezsem Ugbo'yla. Hadi bakayım. Attık da yeniliyoruz yani şu anda. Hayır, kale çöp ya. Atlayamıyor ki bizim kale. Hepsini tutup hepsini atmamız lazım şu anda. Ohehehe. Tutarsak yeniyoruz. Tutarsak yeniyoruz. Tutup atarsak yeniyoruz. Hadi. Hadi aslanım. Attırtma. En iyi kaleci sensin dünyadaki. Thiago. Tutarsın Thiago'yu. Hayır. Ya kale çöp ya.
Neden? Başarısız mı olduk? İçlerinden geçeceğim şimdi, bekle. Orada Werner'i satmasaydım mükemmel olurdu da. Keşke basmasaydım ama çok iyi bir White'ım oldu yani. Adam çok iyi buraya. Orta sahadan atar White. <laughs> Başlıyoruz. Arkadaki şarkı da güzel ama. Davay diye falan bir Ugbo'dan gördük. O da pas gelse. Evet, helalsiniz. Buradan atar. Attı be! İşte bu adamı diyordum ben ya. Oğlum sana boş yere basmadık onun o kadar Werner'i. Werner'e özen niye o kadar bastık? Benim eski hesapta Werner orta sahadan atıyor. Alisson ne oldu lan? Sen mi daha iyiymişsin eski adamlar mı? Hadi bakalım alalım Blast. Fabio mu? O. İkili defans dedik. Mane yemezler kanka artık onu ya. Yemiyoruz artık onu ya. Şut buradan atar bak. Uy, şutun güzelliğine bak be. Atak oynayın. Şöyle kullandık bu oyuncuya. Pas. Oradan bunu gördü. Çıkar. Biraz be. Yeter ya. Sinir etti bu Liverpool'da beni. Yarım saattir gol yemiyorlar. Devam. Alalım şuradan topu. Koşalım, Fabinho'dan alalım. Bir tane daha maç yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ben kasmaya devam edeceğim. Siz merak etmeyin yani. Blast verdi Wright'ı. Gördü bir daha. Hadi! Gol! 3-0 Liverpool! Liverpool! 3-0 yeniliyorsun Liverpool. Koskoca Premier Lig'in sonuna gelen adamları yendik be. Öf. Yenersek öyle diyeceğim bu arada. Pulisic gördü orada Blas'ı. Blas gördü Pulisic'i. Pulisic. Pulisic koşamadı ya. Orada Blas verse right. Right. Ne yapıyorsun? Blas. Yes! 3-0. Beni sinirlendirtme. <laughs> Beni sinirlendirtme oyun.
Allah Allah ya. Sonra da bitti. Hadi bir şey ver. Hadi bir kaleci Courtois. Courtois, Courtois. Kim geliyor? Fransız. Ne? Barcelona Pique mi lan? Kim? De Jong. De Jong geldi. Devam et. 80 bin ucuz adam ya. Werner'den kötü. Para miktarı olarak. Werner'den gücü iyi de para miktarı olarak kötü. Hero everyone. Onu da önermedi. Lan böyle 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 böyle. Yedeklere oynayan adamı koyarız. En yüksek gen yap dedik. De Jong! De Jong! En sevdiğim futbolculardan biri. 7 milyon. Oy, ilk şeyim kadar. İlk yaptığım hesap galiba 9 milyondu. Şu anda çok hızlı bir kasılma oldu. Bu adam olmasa şu anda o kadar iyi olmazdık. Arkadaşlar herkese buradan takas. Bakalım. Takas çok iyi işe yarıyor. Devam et. 70 artı gen oyuncu. Hemen basalım şuradan. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi ben oyunu kasmaya devam edeceğim. Sonraki videoda daha iyi bir hesapla oynayacağım. Yani şu anda ben yarın bir daha video atacağım için 3 saatlik falan bir kasma yapacağım kendi kendime. Canlı yayın açıp da yapabilirim. Ben canlı yayın açarım şimdi. Öyle kasarım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Canlı yayınıma gelmeyi unutmayın.